Hocam, kış mevsiminin gelmesiyle beraber pek çok üst solunum yolu enfeksiyonu belirmeye başladı. Peki özellikle yeni doğanları ve küçük bebekleri korumamız gereken, onları daha çok etkileyen bir enfeksiyon var mıdır?
Çok güzel bir soru sordunuz. Aslında bütün enfeksiyonlar yeni doğan bebeklerde ve bir yaş altındaki çocuklarda daha ağır seyredebilir. Biz bu nedenle hep küçük bebeklerin olduğu evlerde özellikle hijyen kurallarına daha çok dikkat edilmesi gerektiğini ve hiçbir şekilde bebekleri yüzlerinden öpülmemesi gerektiğini söylüyoruz. Ancak bir enfeksiyon var ki respiratuar sinsityal virüs dediğimiz, R S V olarak kısalttığımız bu enfeksiyon gripten daha bulaşıcı ve cansız yüzeylerde de uzun süre kalabildiği için çok kolay bir şekilde bulaşabilmekte. Ve maalesef bu enfeksiyon sadece riskli bebeklerde değil, bütün bebeklerde görülebilmekte. Yapılan araştırmalar hayatın ilk bir yılında her üç çocuktan ikisinin R S V enfeksiyonuyla karşılaştığını göstermekte. Bazı çocuklar R S V enfeksiyonunu daha kolay atlatabilseler de hastaneye yatış, hatta yoğun bakıma yatış gibi durumlarla da karşılaşabilmekteyiz. R S V'nin spesifik bir tedavisi olmayıp daha çok semptomlara yönelik tedaviler uygulamaktayız. Ateş varsa ateşin düşürülmesi, sıvı takviyesi için hidrasyonun sağlanması, burun tıkanıklığının aspiratörlerle açılması ve gerekirse dışarıdan oksijen tedavisiyle desteklenmesi gerekmektedir. Solunumu desteklemek amacıyla oksijen tedavisinden veya mekanik ventilatörlerden de yardım alabilmekteyiz. Spesifik bir tedavisinin olmaması nedeniyle koruma burada çok önemli bir rol oynuyor. R S V enfeksiyonunun hangi hastada nasıl seyredeceğini öngöremeyiz. Bu nedenle R S V korumasını tüm bebeklere önermekteyiz.